Polipler rahmin iç yüzeyinden veya rahim ağzından kaynaklanan iyi huylu oluşumlar. Birkaç milimetreden birkaç santimetreye kadar değişebilirler. Östrojene bağımlıdırlar. Yani östrojen varsa polip olur. Östrojen yoksa polip olma ihtimali düşüktür. Üreme çağının oluşumlarıdır. Genellikle iyi huyludurlar ama nadiren kötü huylu olabilirler veya kötü huyluya dönüşebilirler. Rahmin iç yüzeyinde, endometrium dediğimiz dokuda veya rahim ağzında oluşurlar. Tamamen belirtisiz, asemptomatik olup veya bulgu veren şiddetli kanama, ağrı, bebek oluşumunu engelleyen formları da olabilir. Genç kadınlarda daha çok görülürler ama menopoz öncülüğünde görülürlerse kanser veya kötü huylu olma ihtimalleri daha yüksektir. En önemli belirtileri kanamadır. Ara kanamalar, adet harici kanamalar veya adet öncesi başlayıp adeti 8-10 güne uzatan lekelenme tarz kanamalar veya hiç durduk yere siklus ortası dediğimiz adet bittikten sonra olabilen lekelenme tarz kanamalarla kendini gösterirler. Bazen de adet miktarını artırarak yoğun kanamaya yol açabilirler. Eğer rahim ağzındalarsa ilişki sonrası kanama veya tam endometriuma, bebeğin yerleşeceği yere yerleşmişlerse ve boyutları büyükse kısırlığa yol açabilirler. Bebekle aynı alanı paylaştıkları için düşüğe yol açabilirler. Tanısı hastanın şikayetleriyle başvurduğunda yapılan bir ultrasonla genellikle kolayca konulur. Ultrason karından da görülebilir ama vajinal dediğimiz aşağıdan baktığımız ultrasonda görülme ihtimali daha fazladır. Bazen de histeroskopi dediğimiz özel bir aletle kaviteye girerek baktığımızda görülür. Yine bebek isteyen hastalarda şüphelenip bizim çektirdiğimiz rahim filminde veya hani ne var ne yok diye öylesine araştırmak amaçlı çektirdiğimiz rahim filminde çıkabilirler. Bazen de ofis histeroskopi dediğimiz rahmin içerisine sadece tuzlu su verilerek, serum fizyolojik verilerek 5-10 dakikalık ağrısız bir işlemde de tanı koyabiliriz. Son yıllarda görerek almayı tercih ediyoruz. Histeroskopi dediğimiz rahmin doğal açıklığından girilen kameralı aletlerle giriyoruz. Hem polibi görüyoruz, tanı koymuş oluyoruz. Hani nerededir, nasıldır, boyutları nasıldır? Hem de onun ucundaki küçük bir aparatla aynı seansta polibi alma şansımız oluyor. Aynı zamanda rahmin iç yüzeyinden de örnekleme yapıyoruz. Hani başka bir sorun var mı yok mu diye. Basit bir işlem, kanamasız, ağrısız. Yani yaptıktan 2-3 saat sonra hasta evine, günlük yaşantısına dönebiliyor ama genel anestezi altında, yani hastayı uyutarak yapmayı tercih ediyoruz. Rahim ağzı polipleri ise daha kolay tedavisi. Onu gördüğümüz anda küçük bir lokal anesteziyle uyuşturarak, küçük bir aparatla çekerek kolayca alabiliyoruz. Sadece çok büyük çapla rahim ağzına yerleşmişse yine onu da uyutarak histeroskopi ile almayı düşünebiliyoruz. Çünkü bazen kökleri içeride olabiliyor. Peki her gördüğümüz polibi almalı mıyız? Buna evet diyeceğim. Çünkü semptomsuz olsa, yani bulgu vermese bile gittiğiniz rutin bir muayenede doktorunuz dedi ki size polibiniz var, almalı mıyız? Evet, özellikle çapı 5 milimetreden yani yarım santimetreden büyükse şu anda bir şikayete yol açmasa da ileriki dönemlerde bir soruna yol açma ihtimali yüksektir.
Hele perimenopoz dediğimiz bu adet kesilmesine yakın yaşlardaysanız veya birazcık kiloluysanız bunun kötüye dönme ihtimali daha fazladır. Onun için biz genellikle polip görünce alıyoruz. Bebek isteyenlerde özellikle alıyoruz. Hani polip saptandı, 1-2 ay küçük bir polip. Doktorunuz size belki 1-2 ay bir bekleme süresi verir. Bu arada kendi kendinize gebe kaldınız, tamam sorun yok. Ama büyük bir polipse bebeğin düşük olma riskini göze almaktansa yine gebelik öncesinde o polibi alıp ondan sonra gebelik öneriyoruz. Zaten menopoz sonrası gördüğümüz, yani artık östrojen yok, menopoza girmişsiniz ama bir polip görüyoruz. Aa, orada bir sıkıntı olabilir deyip zaten hem polibi alıyoruz hem de endometriyal örnekleme dediğimiz içeriden parça alıyoruz. Önemli olan polibin atlanmaması için düzenli kontrollere gitmeniz. Çünkü zaten rutin kontrolde hiçbir şikayetiniz olmasa bile yani %90 oranında tespit edilebilen basit bir şey. Koşuyolu Medipol Hastanesi'nde histeroskopik yöntemle, yani son yöntemle gayet güzel bir şekilde yapılabilmektedir. Sabah yaptığımız hastayı akşam üzeri 4 gibi taburcu ediyoruz. Hastalarımızdan da herhangi bir sorunla karşılaşmıyoruz.